Allahü Teala katında Zilhicce ayında yapılan ibadetten daha üstün bir ibadet yoktur. Cenab-ı Hak bu ayda kullarının kendisine daha ziyade yönelmesini seviyor ve makbul görüyor bunu. Zilhicce ayında. Hele ki şu ilk 10 günü vel fecri ve leyalin aşr. Yani Mevla'nın ve leyalin aşr buyurduğu 10 güne yemin olsun Fecr suresinde şu an içindeyiz. Kaçındayız bilmiyorum ama 5. güne. 8'i terviye günü oluyor. Bak ne kadar kıymetli ki, değil mi? 8'i terviye. Niye terviye denilmiş? İbrahim Aleyhisselam'ın rüya görüp de şüphe ettiği için. Yani kesin olmayan, düşündüren, malum olmayan bir gün olduğu için. Bugün de çok akıl yormuş. Acaba gördüğüm rüya hak mı değil mi? Bu peygamberlerin ekseri gördüğü rüyalar haktır. Lakin hani şeytan karıştı mı diye tereddüt etmiş mübarek. Onun için terviye denilmiş. Zilhicce'nin 8. gününe. 9. gününe Arefe denilmiş. Çünkü rüyayı ikinci defa gene görmüş mübarek peygamber Halilur Rahman aleyhisselam. Artık 3. gün kurban olmuş. Zaten kurban etmek için İsmail Aleyhisselam'ı almış gitmiş. Şimdi kurban niye kurban denilmiş? Karebeden gelir. Yakınlaşmak manasındadır. Cenab-ı Hakk'a ziyade yakınlık kazanılan bir gün olduğu için kurban denilmiştir. Nitekim kesilen kurbanların etleri, kanları veyahut da maliyetlerinden dolayı insan bir sevap kazanmaz. Hatta belki efendim yani bu niyeti doğru yapamamaktan günah bile kazanabilir. Besmelesiz kesmese günah olur. Et için kesse günah olur. Yani Allah için kesmek varken şimdi et için kurban mı kesilir mübarek? Bu gibi tehlikeler vardır. Lakin bir kimse niyetini güzel yapsa ve kurbanını sadece Allah Azimuşşan'ın rızası için kesse, bu kimse Allahü Teala'ya manen tabi. Yani bu yakınlaşmak cismani bir yakınlaşmak değildir. Yani keyfiyet yoktur. La keyfiye. Teşbih yoktur. Benzeyiş, nasıllık yoktur bu yakınlaşmak. Tamamen manevidir cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din.
Zevkidir. Lezzetle anlaşılır. Bedeni, cismani değil, aksine ruhanidir. Kalbin artık metafizik ötesindeki bir yaklaşımıdır. İşte bu yaklaşım insana çok sevaplar kazandırıyor. Dünyada bir muhafız gibi seni koruyor. Ahirette de sana amel defterin sunulduğunda bakıyorsun ki eyvah ne sevaplar, ne güzel işler, ne salih ameller, bunları ne zaman yaptım Allah'ım diyorsun. Mevla buyuruyor, niyetin güzeldi ya, yaptığına 1'e 10, bazısına verdim 700 kat, bazısına hesapsız verdim ey kulum. Sen o amel defterini görünce bir şöyle bir kendinden geçiyorsun yani. Cenab-ı Hak bizleri okullarından eylesin cemaatimiz. Az amele çok sevap kazanmak var. Lakin dediğim gibi güzel niyetli olacağız.